Dirip düp düp dü, diriridu.
Dirip düp düp dü diririru.
Böyle buyurdu Babuş.
Başlıyor.
Evet babuşlar, böyle buyurdu Babuş'un yepyeni bir bölümle daha. Ben makifto.
Ben Erdem.
Karşınızdayız. Bak cümleyi unutmadım. <laughs> Tamamladım cümleyi.
<laughs> Güzel.
Sevgili dostlar, bugün
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Erdem'e nasılsın diye soracaktım. <laughs>
<laughs> Her klasik bölüm başlangıcı. Günün
Evet Erdem, nasılsın? Neler yaptın görüşmeyeli?
görüşmeyle güzel. Ee, karnımız tok, e, gönlümüz hoş, sırtımız pek.
Sırtımız pek. Vallahi karnımız tok Erdem. Yani seninle olmayı seviyorum. Seninle doymak güzel bir şey. Yani arkadaşlar birkaç gündür yarı depresyon gibi bir e, ruh hali içerisindeydim. Meğersem açmışım. Erdem'i gördüm sağ olsun bir yemek ısmarlayınca. Birkaç gün görüşemedik falan.
Afiyet olsun.
Kesine bereket.
Afiyet olsun. Bu sefer ben de bir şey söylemeyeceğim.
<laughs> Demek ki birkaç gün ısmarlamayınca senin de paran mı birikti?
Çünkü uzun bir aradan sonra.
Ne olduysa bak zamanlayıcı açmadım. Gerçi en son bu seni biraz çıldırtmıştı ama olsundu.
Ya param bitmedi.
Yo yo param birikti diyorum. Birkaç gün ben ısmarlamayınca param birikti herhalde, bu sefer dokunmadı fazla.
Ha ha para. Tabii tabii. Bu sefer çok dokunmadı. Gö hesap şeyinden göremiyorum bile ekstra.
Abu Dhabi. Evet, o halde direkt konuya girelim istiyorum. Konu da şuradan geldi aklıma. Geçen gün aslında ben şey dedim. Sen bu konuşanların bir sunucusu var.
Hasan Can Kaya.
Bak bilmiyormuş gibi de yapıyorum böyle hani. <laughs> Hasan Can Kaya'nın e, yo, bölümleri bölüm olarak değil de daha önce stand up yapmış o, biliyor muydun onu?
<laughs> Konuşanlar. yetmiş altıncı bölüm. <laughs> Direkt bölüm adını Şeyde çok güzel hareketler bunların birinci versiyonuna çıkmış.
Ha çık oralarda falan çık. Ha, oradan mı geldi aklına az önce konuşurken de mevzu?
Hangi bu mevzu?
Dedim ya sana üstün başın şöyle olsa kız görsen.
Hayır.
Onun stand-up'ında geçiyor.
Ya ben onu izledim ama ya şu an hatırladım öyle bir konu olduğunu. Onunla bağdaştıramadım onu.
He.
Yani şu an söylediğinizde bağdaştırdım. İlk söylediğinizde bağdaştırdım.
Onun üzerine konuşalım istedim o yüzden. Tamam. Onda, o, oradan yani baştan da söylüyoruz.
Buyurun konuşalım.
Çalıntı mantı değil yani. Çalıntıysa da oradan çalıntı. <laughs> Başkasından çalıntı değil.
<laughs>
Nasıl güzel ama değil mi? Şimdi şöyle. Evden çıkıyorsun.
Kafa salladım. Kim görecek onu?
<laughs>
<laughs> Evet güzel. Mikrofonun tüyleri çok hoş arkadaşlar.
Hoş ya, gerçekten hoş. Evden çıkıyorsun. Üstün başın hırpani. Öyle bakımsız giymişsin. Belki atıyorum delik bir tişört. Gerçi sen delik tişört giymezsin ama.
Giyiyorum giyiyorum. Hı hı.
Allah Allah. Delik bir tişört.
Ama şey böyle. Atıyorum şu etiketini sökerken
Yani delik olmasa bile farz et ki sünmüş bir altında eşofman altı. Artık yani öyle dışarıda giyeyim diye gittiğin lastiği mastiği hırlı haç olmuş artık, hırlı haç ne demekse. Hış hamur diyesim geldi.
falan hoş.
Folla foşan falla foş mantıklı. Öyle bir de bir çorap falan ayağında terlik melek şapıdık şıpıdık giderken çok güzel bir kız görüyorsun.
Evet.
Görüyor musun? Böyle bir şey yaşanıyor mu gerçekten?
Bunu şeyle bağdaştırabiliriz. Ee, o durakta böyle yağmurda otobüs beklersin.
Evet.
Gelmez gelmez gelmez.
Evet.
Sigarayı yakarsın. Tam o an gelir ya. İşte bu da öyle bir şey.
Bunu da Doğu Demirkol'dan mı çaldık? <laughs> Doğu Demirkol.
Yok, yok şu an yani o geldi aklıma direkt.
<laughs>
Bu da böyle bir şey. Eğer ki dışarı çıkarken kombininiz rezaletse, ya dışarı çıkarken dedim üç adımlık yere pazar günü ha pazar günü ya da çöp atmaya gidiyorsunuz.
Ya BİM'e gideceksin işte oğlum. İnsan o kıyafetle BİM'e gider.
Hani daha yakın diye düşünüyorsunuz.
Ya da çöp atmaya. Ha, çöp atmaya.
Tak diye binanın en güzel kızı birden kapıda beliriyor. Sen işte sen ha ya ilçeyi boy ben binadan bahsediyorum.
Ya da ilçenin belki de. İlçenin ya da. Tamam.
E, binada kız yok bu arada.
Tamam.
E, en güzel kızı
Nasıl yok oğlum binada kız? Cemaat yurdunda mı kalıyorsun?
yok yani.
<laughs>
E, şey yaşıtım kız yok.
Oha, güzel espriydi bence. Neyse.
<laughs> Ondan sonra işte şey ona denk geliyorsun yani ben geldim birkaç kere.
Ee? Ne hissettin?
Kendimi çok aşağıda
Aşağıdaydın zaten muhtemelen, inmişsin, çöpe gidiyorsun.
o değil yani aşağı derken gel şey olarak statü olarak şey olarak fakir ya kızın bakışlarını gördüm çünkü o yüzden.
Fakir gibi mi? Kız baktı mı sana bir de?
Şöyle bir süzdü salağa bak nasıl giyinmiş der gibi.
Aa!
Tabii.
Ama bir şey söyleyeyim mi? O kızın terbiyesi tamamen. Sen nasıl giyinsen giyin kardeşim falan diye şimdi <laughs> gereksiz bir kıza yükseliş.
Yok.
Yani sen peki hiç karşılaşmadım.
Karşılaşılıyor illa. Siz karşılaşmadınız mı hiç? Çünkü ben hep zaten kötü giyinene falan.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bunlar bunlar <laughs> gurur duyuyorum falan.
Aslında aslında gerçekten öyleydi. Ben normalde e, giyim konusunda yani giydiklerim hiçbir zaman böyle çok şık şeyler değildi. E,
Bunu bunu şu an şu podcast'i dinleyen arkadaşlar. E, Makifto'nun üç gün sonra ya da bu podcast yayınlandıktan beş gün sonraki kombinine bakın. Aynı gömlek üzerinde duruyor. Gri, gri mi böyle bej, kolu böyle e, tiftik tiftik olmuş bir gömlek.
beş.
Bu gömlek mutlaka üzerinde. Artık bir organı oldu onun.
Ben
Çıkartamıyor.
lan bu bölümü var ya bir şekilde eşimden saklamam lazım. Sabah değiştir dedi çünkü onu dinlemedim. Şimdi bir de bunun burada konu olduğunu duyunca yaktın lan bizi Erdem.
Ciddi. <laughs> Yenge hanım yani bu adama biraz artık stil danışmanlığı mı yaparsanız bir, bir şey yapın.
Oğlum yapıyor zaten lan, o yüzden böyle güzel giyiyorum.
Bilemedim.
Yani gömlek sadece aynı. Niye öyle şey yaptın ki şimdi ya?
<laughs> Bir modunuz düştü sanki.
Şimdilerde şu an güzel giyiyorum. Sıkıntı yok. Artık güzel giyiyorum. Eskiden hiç dikkat etmezdim ben. Hatta ben bir ara güzel giyimi olayını da abarttım. Ben bir ara full takım elbiseyle falan geziyordum bir dönem.
Ciddi misiniz?
Çok ciddiyim. Hatta şöyle ki bizim iş biliyorsun. Hani bizim işin pis taraflarını da biliyorsun.
Tabii.
Komedyenlik her zaman temiz yerlerde yapılmıyor dostum.
Doğru diyorsun.
<laughs> Ben o işin en pis yerine kadar o şekilde gitmeyecek kısımda ayırmıştım kendimi.
Bokuyla, bokuyla püsürüyle uğraşıyorsunuz.
Mesela atıyorum yukarısı takımı bu, aşağısı takımı şu diye ayırmıştım onu mesela. Daha sonra e, şefim yasakladı.
Artık takım elbiseyle gelme.
Aynen öyle.
Damat gibi gelme daha değil.
Takımla gelme dedi, yasakladı. Takım, fötr şapka, kravat, full şey.
Siz ciddi misiniz ya?
Fotoğraflarım var ya, nasıl ciddi misin? Gösteririm.
Bayağı takım elbise giyiyordunuz.
Sana bunu kanıtlayacağım.
Tamam ben inanırım, inanmam.
Sen Abdülhamid'i destekledin.
<laughs> İnanmayacak bir şey yok.
Alakasız bir şekilde.
Siz
Bir dönem öyle yaptım, onu yasakladılar daha sonra. Ama şimdilerde mesela şöyle spor rahat giyim tarzında özellikle
jogger pantolonlar, rahat ayakkabılar.
e, özellikle şu müslim, müslim, müslin.
Müslüman.
<laughs> Şu müslin gömleği Ya bak dokundum gene. Bunu keşfettikten sonra mesela
Bir organı oldu artık.
hayatım değişti. Ama bunu bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu bilerek giyiyorum abi. Bu çünkü benim artık bu benim yani şantiye gömleğim artık. Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Çünkü ben bununla tatil yaptım. Çok, çok mutluydum.
Hmm.
Fakat geldiğimiz noktada
Tiftik tiftik.
şantiye yıprattı gömleği.
Besi de çok yıprattı. Sadece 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 gömleği değil.
Ya sen gene neyse oğlum, bizim geçen bak burada ablalarımızdan biri şıkır şıkır da giyip gezer böyle çok bakımlı gayet güzel falan. En son kamyon çarptı lan kadına.
Kim o?
Ya anlatırım sonra.
Tamam.
Sırf seni yıpratmadı yani, herkesi yıprattı. O halde bunu yaşadın.
Ha, anladım.
Bunu yaşadın. Kadın, kız gördü.
Yaşadık. Siz
Bir kere mi geldi başına sadece?
Yo, çok çok kez geldi. Sadece benim binamdan değil. Farklı bir yerde. Ya böyle çok olur olmadık zamanlarda karşılaşabiliyorsunuz bazı insanlarla. O durumda çok kötü oluyor.
Bununla ilgili How I, your, How I Met Your
İzlemedim.
ne söyleyemedim zaten, anladın. Orada karakterlerden birisi hani ne?
How I Met Your Mother. How, How I Met...
Your Mother. Doğru, tamam o.
Hmm, aynen. İsim olarak biliyorum.
Orada Barney'nin bir karakter vardı. Takım elbise yatıyordu. Hayatında şimdi ne zaman geleceği belli olmaz diye. Takım elbiseli pijaması vardı.
Ha. Siz de belki de o yüzden.
Yok, pijama normaldi ya.
Yok. Ha, takım elbiseli pijaması vardı.
Pijaması pijaması kravatlı mıravatlı.
Ha.
Direkt kalkıyor hemen. Neyin nerede olacağı belli olmaz falan diye.
Hmm.
Öyle bir hazırlığı vardı. Demek ki haksız değilmiş. Ee, peki. O halde bu kısım böyle bitsin. Birazdan tekrar devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, aslında zamanımız bitmek üzereymiş.
Arkadaşlar yani zamana böyle oynamaya çalışmak artık beni çok yoruyor. Ya biz doğaçlama konuşmamız lazım burada. Süre aksın gitsin. Ne var kronometre tutacak? Bittiyse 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 konu bitti.
Dinlemiyorlar oğlum.
Kim dinle?
Dinlemiyorlar.
Kim dinlemiyor?
Onlar dinlemeyenler.
Kim o?
Şimdi ben dinlemeyenin kim nasıl söylüyorum? seksen milyar kaç milyar milyon kaç?
Dinlemeyene kim olduğunu söyleyin.
Dünyada kaç e, milyar insan vardı ya toplamda? Tamam neyse önemli değil.
Türkiye Türkiye'de doksana yaklaşmıştı. doksan milyona yakın.
Milyon var bir de işte tamam. Yani
on mi, on milyar mı acaba?
neyse diyelim ki bizim
Yani şimdi cahil gibi görünmek istemiyorum. Ee, siz bana bir şeyler söyleyin şimdi.
evet. Ne, ne söyle mesela atıyorum e, sen dünyada bir insan olsan kaç tane daha senden olmasını isterdin?
Ha, dünya nüfusu en son sekiz milyarı geçmiş.
Ne zaman?
iki bin yirmi üç yılında.
Allah Allah. Oha, bu kadar da bilgili olmanı beklemiyorum açıkçası. iki bin yirmi üçün son aylarında mı yalanmış bu nüfus sayımı?
Evet. iki bin yirmi ikide yedi nokta dokuz milyar.
Yani mevzu şu. sekiz milyar insandan biz dinlemeyenleri ben sana nasıl bulup da söyleyeyim? Kim dinlemiyor ne demek? Bu nasıl bir soru?
Efendim? <laughs>
sekiz milyar insandan bizi dinleyen zaten üç kişi beş kişi.
Evet.
Dinlemeyen geriye sekiz milyar kalıyor. üç beşe düşmedim bile farkındaysan.
Siz sekiz milyara çıkarın aklınızdan. Sizin dinleyecek seksen milyon kişi.
Tamam, seksen milyon kişiden nasıl bulayım?
seksen milyon kişi.
Bayağı düşürdüm bu arada ha, hakikaten.
seksen milyon kişiden çalıştığınız ortama ve arkadaş.
Çalıştım. İş yerindekiler mi dinleyecek beni oğlum?
Insta, Insta, Instagram, Instagram'da kaç takipçiniz var?
Ben iş yerindekiler mi komedi yapıyorum? Podcast kaydediyorum. üç.
Hadi oradan bir kişi dinlese.
O da ben.
Aşağı yukarı dört falan izlenme yeter zaten.
E tamam işte dört mört alıyoruz yani işte.
Allah bereket versin.
Ama bunun beş olması için daha çok çabalamamız lazım.
İzleyen izlesin, izlemeyen. <laughs>
Tamam, bu konu burada bitiyor arkadaşlar. Yoksa konu başka yerlere gittiğinden değil de zaman bitti.
Tüh.
Erdem çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Demek ki yani bu konuyu biraz daha üzerine konuşuruz bir sene kapattıktan sonra da.
Bir şey yaparız. Bir sonraki kayıtlarda da ara ara bir yer, yer yere değiniriz.
Değiniriz ara ara bu konuya. O halde görüşmek üzere.
Güzeldi, beğendim. Teşekkür ederim.
Ben de beğendim. Teşekkür ederim. Arkadaşlar böyle buyurdu babuşta kalın. Anda kalın.
Olmadı ama. Bir tık daha canlı söylememiz lazım.
Arkadaşlar.
Yok yok, öyle şey değil.
Kişner gibi değil mi?
Ki <laughs> söylemek söylemek istemedim.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle buyurdu babuşta kalın.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye bye. Dirip düp düp dü diri dü.
Dirip düp düp du du du.